Amına kodum.
Ses çıkarsak gitmez mi?
Vallahi pek gideceğini zannetmiyorum. Çıkma abi. Bir ses çıkarırsın. Art diye bir saldırmaya başlar. Bir koşarsa var ya.
Aa, gördü zaten gördü.
Bak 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 bak. Gördü bizi. Gördü de ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız gördü de.
Orada büyük. Yani o tarafa giden gidelim dedim, o gidemedim. Ama şeyler
İşte gördü. Lan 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 lan. Git işte git. Git defol defol git. Git git.
yani bu saatte geleceğini
Buradan şöyle alta doğru gir de görünme ya. Evet otur otur. Böyle otur.
Hı.
Lan git.
Çarşı da açık, inşallah girmez.
Bak. Açık mı kapı?
Bak kapı açık yani.
Ayvayı yedik abi. Çarşıya girmez inşallah var ya.
Çarşıya girerse biz onu çıkaramayız. Zaten.
Hayatta çıkamayız. Hadi git. Git oğlum hadi git.
Şu tarafa gidelim istiyorsan yukarı çıkarız oradan.
Ne tarafa gidelim?
Yukarı tesisin üstüne binanın.
Ya, oraya gidemeyiz de.
İstasyon üstüne çıkarız.
Dur şimdi o
O yiyecek arıyor ama.
yiyecek arıyor da yok işte, yiyecek yok.
Sende var mı yiyecek? Ama gider belki. Ama bu sene de alışır maşallah.
Alışır sürekli gelir. Lan gitsene ya. Arkası dönük, acaba şuradan çarşı kapısını mı kapatsak?
Kapatamayız. O gelir var ya.
Gelir de. Hadi git, git oğlum hadi git ya.
Ya
Gözünü seveyim git hadi.
camın o tarafına geçersek o gelemez. Ama
Bu tarafa geliyor. Amına koydum. Lan gitsene oğlum ya. Gitmiyor da.
bak bir şey gördüm. Bir şey gördü gidiyor.
Hareket etme, görünme sakın bak. Bir şey arıyor, bir şeyin kokusunu aldı orada.
Gidiyor gidiyor.
Git gözünü seveyim. Git. Çarşının kapısını açık bırakmayalım abi bir daha. O nasıl koşuyor baksana şuna be. Git hadi gülüm.